Asya'nın parlayan yıldızı Güney Kore, teknolojinin, kültürün ve doğanın birleştiği bir cennet. Hiç uyumayan şehir Seul'de Gyeongbokgung Sarayı'nda geçmişe yolculuk yapabilir veya Hongdae'nin gençlik enerjisini hissedebilirsiniz. Doğa tutkunları için Jeju Adası tam bir cennet. Lav alanları, Hallasan Dağı ve büyüleyici Manjanggul Lav Tüneli ile size unutulmaz anlar yaşatacak. Kış sporları mı sizin tutkunuz? O zaman Pyeongchang sizin için karlı bir oyun alanı olacak. Kültür meraklıları sevinin. Güney Kore sadece K-pop'tan ibaret değil. Oscar ödüllü Parasite gibi filmlerin ve hanbokların zamansız güzelliğinin ülkesi. Gurmeler, damaklarınızı hazırlayın. Kimchi, samgyeopsal, tteokbokki, her yemek tam bir lezzet patlaması. Yanında biraz soju veya makgeolli ile bu lezzet şölenini taçlandırmayı unutmayın. Samsung ve Hyundai gibi yüksek teknoloji devlerinden dünyaca ünlü eğitim sistemine kadar Güney Kore, inovasyon ve öğrenme konusunda öncülük ediyor. İlkbaharda kiraz çiçeklerinden kışın karlı manzaralarına kadar her mevsimin kendine özgü bir güzelliği var. Güney Kore sizi keşfetmeye davet ediyor. Teknoloji, kültür ve doğa hepsi bir arada. Güney Kore sizi çağırıyor.